Allah'ım inşallah geçerim ya. Bismillah. Ben böyle hocanın da böyle sınavında gelmişini geçmişini.
Ne varsa üstüne gitsin nazar hep nazar. Gerizekalı evde bardak bırakmadı diye bardak. Özürlü müdür nedir?
Anlamadığınız bir yer varsa sormaktan çekinmeyin çocuklar.
Hocam ben anlamadım.
Gerizekalı! Neyini anlamadın? Neyini anlamadın?
Oğlum lisede Merve vardı, hatırlıyor musun ya?
Şu benim çaktığım Merve mi?
He o Merve he. He o Merve. He o Merve.
Kız koşun kız. Kız ben de durduramıyorum kız.
Günaydın anne.
Yatağını topla.
Yemek de mis gibi.
Ekmek al.
Anne ben dışarı çıkıyorum.
Çöpü de at.
Çuvalları götü ve götü vermeyeceksen götü verecek olanlar var.
Birader ne biçim konuşuyorsun götü mötü?
Egeliyiz ya.
Ha. Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım.
Evet.
Damadın dövüşünden bir çeyrek altın. Bizde sinir atalardan. Benim dedem Osmanlı zamanı bir gün sevgilisine kızıyor. Güvercini alsan duvara fırlar. E telefon da yok o zaman tabi.
Ne oldu?
Ya abi X'i bulamıyorum ya. Abi X'i bulsam Y'yi de bulacağım.
Ulan hıyar. X burada, Y de burada. Mal.
Çok üzgünüm hocam.
Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında.
Allah'ım sen büyüksün. Hele yemek getirin. Kızım hele şu kumandayı verin. Kürdan yok mu ya bu evde? Kalkın yatın hadi. Hadi. Işıkları da kapatın. Balkanlardan gelen soğuk havadan. Kurban olduğum yadriye.
Balkanlardan geliyor.
Bunu başaracağınız inancıyla alayınızı
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Murkürü mark murk mi?
Oğlum aç ağzını, uçak geliyor. Aç dedim. Aferin oğluma.
Ya aşkım sonra Merve'ler geldi. Biz azdık. Merve'ler de azdı. Öyle değil. Grup olarak azdık. Sıçtım ben. Kapatayım mı telefonu? kırk dörtle bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen sabahtan beri altına.
Şu an ben.
Oley! Kızın ilişkisi yok!
elli yıl sonra ben.
Oley! Kızın ilişkisi yokmuş.
Sen cidden gerizekalısın ya.
Diyor ve şöyle buyuruyor. Ben kurun.
Alın top oynayın. Evladım ikinci paragrafı da sen oku. Tamam hocam. Hello Ahmet. Are you... Hocam güldürüyor ya.
Oğlum İngilizce'de iki ne demek?
Two.
Aferin oğlum. Tükür anneye tabii, anne kim ki?
Ya Allah'ım. Mama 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 amını damını sikeyim, bu ne biçim rap? Bu duvar bir daha yıkılsın var ya. Vallahi bak yemin ediyorum sana.
Uygar abim bütün şekerlerimi yemiş.
Ben şimdi ona bir fırça atarım.
Hadi.
Bu arkadaş benden sonra değil mi?
Şu işimi halledin, torunumu alıveririm kızım.
Ulan ayva çiçek açmış be.
Yaz mı gelecek? Bir susun be. Gönülüm bu sevdadan. Hocam lütfen geçirin lütfen. Hocam geçirin dedik de böyle geçirin demedik yani ya.
Yürüsene göt veren.
Oğlum adam aşağı indi lan.
Göt veren yürüsene.
Göt veren miyim ben?
La bak adam gördü sikecek.
Tamam.
Kaç kardeşsiniz çocuğum?
Dört erkek kardeşiz teyze.
Hepiniz oğlan mı?
Yok abim kız. Anne Allah'ın seversen kalk gidelim.
Pekala Monsieur, size bir oh
İki de lahmacun. Abime bir buçuk kıymalı. Kaçlısın? doksan. bin dokuz yüz doksan mı? Yok iki bin doksan. Gelecekten dünya barışı için gönderdiler beni. Yavşak.
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa kırk altıda karı memesi var lan.
Dur kalk oğlum.
Ya ben sana kadar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
beş dakika sonra.
Az önce buradan bir adam geçti mi?
Yo.
Ben adam değil miyim? Geç lan. Ağzına sıçarım senin.
Bok sıçarsın.
Ben de onu diyorum işte, bok sıçar. Lan. Bunda yok. Aa bunda var lan vallahi. Yıl olmuş iki bin on dört hala tosun peşindesiniz.
Ceren gelmeyin hayatım bugün evi müsait değil.
Ya gelsinler, gelsinler.
Gelmeyin, mevlüt var evde, gelmeyin.
Kızınız vajina bölgesine darbe almış.
Anlamadım doktor bey.
Yani kızınız artık bakire değil.
Gene anlamadım.
Amca kızına çakmışlar. Anladın? Bankada sinirlenince ben. Benden sonra gelenleri benden önce aldınız. Sizi Allah'a havale ediyorum. Havale ücretini alayım lütfen. Mübarekler sabah namazına inşallah.
Tamam mübarek.
First, let me take a selfie.
Oh, acımış olmalı. Bak bak adamın anasını siktiniz, anasını ya, ayıptır be. Kanka bunu nereden aldın? Çok güzelmiş ya. Pezevenklerin elinden gittim aldım. Bu yapacağın işi sikeyim.
Devlet üniversitesi. Özel üniversite.
Bu nedir kardeşim ya? Evi cünüp ettin. Her işimiz ters gidiyor. Ayıralım evi. Tamam ben çekip gidiyorum. Giderken yapma bari vicdan.
Daha önce hangi pozisyonda çalıştınız?
C E O'ydum ya ben.
Bir mail adresi alabilir miyim?
Yaz hiperaktif çocuk etutmayın nokta.
Avrupa'da.
Şu dağı görüyor musun? Evet. Harika değil mi?
Bizde.
Şu dağı görüyor musun? Evet. İşte o da sana girsin. Ateist misin?
Evet.
Temizlik yapıyor mu?
Evet.
Ah ateistsin. Temizlik imandan gelir. Kapak olsun.
I see dead people. Güzel kız gel bakayım buraya. Abi güzel kız bakayım bağla be ya.
Bir kızı seviyorum ama o kız beni sevmiyor.
Aa kimmiş o?
Tanımazsın, boş ver.
E belki o da seni seviyordu.
Ya sen neysin? Bir sus amına koyayım ya.
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Ya çıkmasana kardeşim. Git lan içeri.
Ne çekiyorsun lan?
Aç mısınız? Yok biz yedik geldik. Çay içer misiniz? Yok içtik geldik. Kahve? İçtik içtik. E, siktirin gidin o zaman. Biz siktirip geldik. <laughs> Espri mi şimdi bu ya? <laughs> Senin tipini sikeyim ben amına koyayım. Çocuklar yazılı zor değildi ki ya. Neden yapamadınız? Hocam çocuklara bir çakmışım. Oo!
Gece mesajlaşırken kız uyursa erkek.
Aa uyumuş, ben de uyuyayım bari.
Erkek uyursa kız.
Öküz ya öküz, yemin ederim. Ulan şerefsiz, bu karnının rezaleti ne? Önemli olan Allah'ın takdirini kazanmak babacığım. Din kültürü de sıfır peze. Bilim adamı öğretmenim. Doktor olacağım hocam. Hocam üniversite boş valla. İş yok. Nerelisin? İzmirliyim. Yok onu sormuyorum, ha sen nerelisin? İzmir. Baban deden filan? İzmir orospu çocuğu.
Biz ezan okunduğunda televizyonu kaparız. Olmadı fişi çekeriz. Olmadı şalteri indiririz. Sabahlık olmuyor. Edison'u mezardan çıkarır sikeriz o kadar.
Yes, okay, okay. Alright.
Peki bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor, meal bak burada yirmi dördüncü ayet.
Uğur çöpü döker misin?
Ya seninle mi uğraşacağım ben? Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyor?
Hocam son bir kez bakayım. Allah'ım sen soğutun sen çıkar ya Rabbim.
Çocuğum otursana.
Hocam kalem yok. Hocam bu konu sınavda çıkacak mı? Yok oğlum, ben bunu bir genel kültür, bir fantazi olsun, çeşit olsun diye anlatıyorum.
Ulan paranı kıza kadına harcama verme.
Erkekle iyiyim.
Sen ulan!
Günaydın öğretmenim. Günaydın hocam. Merve.
Günaydın çocuklar.
He günaydın Merve. Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koy. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yapacağın duvarı sikeyim yıkılmış ya.
Salim çay ver çay.
Gofret sever misin?
Yok amcası o sevmez.
Çikolata yersin değil mi?
Yok amcası o yemez.
Neyle besleniyor çocuk? Fotosentez mi yapıyor?
Hadi lan çabuk ol.
Lan ne yapıyorsunuz lan? Sahibi geliyor.
Hadi ben ondan istiyorum anne ya. Ben ondan istiyorum anne. Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle.
Amını sikerim kapatırım.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
O kızla evlenemezsin.
Evleneceğim.
Dinlemiyorum, anlaşıldı mı?
Evleneceğim.
Niye ters ters cevap verme pezevenk?
Götün yiyorsa gelsene lan.
Geldim ulan, ne olacak?
Abi bir doktora gidelim bence. Götün bir şey yemesi normal değil.
Doktor hanım piyano çalabilecek miyim?
Tabii ki çalabilirsiniz.
İyi ya, ben önceden çalamıyordum. Her şeyde bir hayır varmış. Aç bakayım kızım. Pis pis pis.
Anasını tekken etmem.
Gelmiş bana selam veriyor. Ben senin selamını alır mıyım kardeşim? Bir insan komşusuna bunu yapar mı ya? Wireless şifresi değiştirmek nedir? Yürüsene ibne. Ne oldu lan?
Abi ibne benim adım da ondan şey yaptım ben.
Eve gel dedim.
Özel bir şey konuşuyoruz. Çık dışarıya.
Kapıyı da kapat.
Ben zaten kapıyı kapatmaya geldim ya.
Aa bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Evet çocuklar, çiçek oluyoruz. Beyler sessiz, bu da kafa yani ya.
İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
Let me take a selfie.
Gençler araba çalışmıyor ya. Durduralım. Yeter amına koyayım, çalıştı.
Lan İbo! Hey! Lan çalışın! Nerede kaldı lan?
Pardon Osmancık Park'a nasıl gidebilirim?
İleride sağdan.
Nereden?
İleride sağdan.
Nereden?
Sağdan. Ebenin amından. Ebenin amından.
Abi bilgisayarım bozuldu da.
Getir bir format atalım.
Ama açılmıyor.
Format.
Ekranı kırıldı.
Şşş. Format.
Tatiliniz ne zaman çocuk?
Hafta sonları teyze.
Hangi günler?
Allah senin belanı versin ya.
Bela okuma evladım.
Bela okumuyorum, ezberden söylüyorum. Baba dedim. Bu sözleri söyleyeceğine beni dövseydin daha iyiydi. Bir dövdü. Dayak daha kötü bir şeymiş ya. Sövsün.